Evet, delme makinesi 3 uygulamasında diğer uygulamalardan farklı şöyle bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bizim mekanizmamızda da burada parça yoksa parça olduğunu algılayan parça varlık sensörü PLC'nin X7 girişine bağlanmış durumda. Eğer burada parça yoksa start'a bastığımda silindirim geri gidecek ve yeni bir parçayı delinmesi için bu hizaya getirecek ve delme işlemi gerçekleştirecektir. Eğer burada baştan parça varsa elektrik kesildi veya benzeri başka durumlar yaşandı ama parça çok kıymetli, yerinden çıkarılmaması gerekiyor ve sistemin kaldığı yerden devam edilmesi isteniyorsa, yani parça burada varsa ve ben start'a basarsam parça olduğunu anlayacak. Bu silindirim yeni parça için tekrar çalışmaya geçmeyecek. Hemen delme işlemine başlayacak. Delme işlemini bitirdikten sonra sistem yeni parçayı tekrar yükleyerek devam edecektir. Çalışma algoritmasını inceleyecek olursak başlangıçta start ile parça var mı yok mu onun kontrolünü gerçekleştireceğim. Bizim PLC'mizin X7 girişine parça varlık sensörü yerleştirilmiş. Yani burada start ve parça yok ya da start ve parça var ve şartlarını kontrol etmem gerekiyor. Start'a bastım ve parça yok ise normal daha önceki yaptığımız çalışmaya devam edecek. Eğer start'a bastım ve parça var ise bizim magazin silindirimizi ileri geri götüren tüm çalışmalar A artı A eksi çalışmalar atlanacak ve direkt C silindirinin artı konumuna gelmesi için devre dizaynı gerçekleştirilecek. Var olan devremizde nasıl bir değişiklik yapabiliriz? Dediğimize göre şöyle bakalım. Start ile parça varlık sensörünün kontrolünü gerçekleştireceğim. Start'a basacağım ve şuraya RV ekliyorum. Ve parça yok. V ise devre seri bağlanacak. Start butonuyla parça varlık sensörünü beraber seri bağlamam gerekiyor. Parçanın yok olduğunu varsayacağım. Yani şu anda benim sensörüm normalde açık bir sensör. Parça varsa sensör sinyal gönderir. Parça yoksa sinyal göndermez. Şu anda sinyal göndermez. Parçanın yok olduğunu varsayalım. Şu kısımda bir değişiklik yapacağız. Şunu biraz ileriye alalım. Şurayı da biraz ileri alalım. Evet. Start'a bastım ve parça yok ise o zaman B boşluk X7 parça sensörü. Parça yok ise burası kapalı davranacak. Dolayısıyla benim devrem çalışacaktır. Şu araya böyle bu şekilde eklenti yaptım. Eğer parça varsa Benim sensörüm 1 gönderecek. Dolayısıyla buradaki kontak açılacak. Yani start'a bastığım anda şu kısım çalışamayacaktır. Çünkü sensör bu şurayı açmış durumdadır. Tabi farklı sonuçlar da ortaya çıkabilir. Bilemiyorum artık devrenin çalışmasına bakacak olursak. Çünkü M1 falan devreye girmiyor. M1'in devreye girmemesi, yani burada parça varken M1'in devreye girmemesi herhangi bir sorun ileride yaşatır mı? Onları düşünmedik. Şu anda var olan devre üzerinde, sizin anlamanız kolay olsun diye var olan devre üzerinde açıklama yapmaya çalışıyoruz. Eğer parça varsa buraya gelelim. Direkt benim matkabın bağlandığı, yani delme silindiri dediğimiz C silindirinin aşağı inmesi gerekiyor. Yani onu da şu hat Y2 setleyen bu hat. O zaman buraya paralel bir kontak ekleyeceğim. Artı X1 start'a bastım ve parça varlık sensörünün açığını yerleştiriyorum. A, X7 ve şu hatta paralel olarak bağlıyorum. Eğer parça yoksa dolayısıyla ben şu kontak kapanmayacak. Dolayısıyla start'a basarsak da şu hat kesinlikle çalışmayacak. Hangi hat çalışacak? Şu hat çalışacaktır. Çünkü parça yok. Burası kapalı davranıyor. Start verdiğim anda Y0 setlenir. Eğer parça varsa bu kontak açılacak. Start'a bassam dahi bu hat kesinlikle çalışmayacak. Parça olduğu için burası kapalı olacak. Start verince direkt şu hat devreye girmiş olacak. Basit bir şekilde yazdık düşüncemizi, devreye aktardık. Yükleyelim. Ve şu anda parçanın runladık. Devremizi kaydedelim. Online moda geçelim. Parçanın olmadığını varsayarak diyelim. Ya da parçanın olduğunu varsayalım. O şekilde devam edelim. Parça var. O zaman benim direkt matkap silindirimin devreye girmesi gerekiyor. Evet. Hemen delme işlemine başladım. Çünkü parça var. Geldi. Geriye geldi. Tekrar start'a basarsam hala parça var. Yani ikinci parçayı kesinlikle, yani şunu parça geriye doğru atılmadı. Demek ki çalışmada eksik var. Çünkü bu parça aşağıya doğru düşmesi lazım ki buradaki sensörün algılamayı bırakması gerekiyor. Parçayı çektiğim için oradan çalışmaya geçti. Şu anda parça var. Bastığım anda şu anda çalışıyor. İlkinde niye çalışmadı? Evet, şu anda geri geldi. Startı verin. Benim sensör algılama mı yapmıyor? Ona bir bakalım. Evet, sensörüm şu anda parçayı algılamamakta. Şimdi algıladı. Demek ki sensörümün kapasite bir sensör. Sensörün hassasiyet ayarı biraz daha fazla artıracağım. Ya da öne doğru biraz daha alacağım. Herhangi bir sorun yaşamasın diye PLC stop alıyorum. Sensörümü parçayı biraz daha yaklaştıracağım.
Parçayı tam algılamasını sağlamasını istiyorum. Hassasiyetini arttırsaydım, algılama hassasiyetini, bu sefer etrafındaki demir malzemeleri algılamaya başlayacaktı. Ben sadece buradaki plastik malzemenin algılamasını istediğim için çözümü sensörü parçaya yaklaştırmakta buluyorum. Evet, şu anda parça var. PLC'yi durdurmuştum. Run'a aldım. Evet, parça olduğu için direkt delme işlemini gerçekleştirdi. Bir daha start'a basıyorum. Tekrar delme, aynı parçayı tekrar deliyor. Ama bunu yapmasını istemiyorum. Çünkü bu işlemi bitirdi. Artık tekrar start'a basarsam dahi bu parçanın gitmesi, ardından yeni bir parça getirmesi gerekiyordu. Bunu da bir sonraki uygulamamızda çözmeye çalışalım. Biraz daha karışık bir hal aldı.